Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 60 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. MNAB pozitif birer tam sayı olmak üzere. Diyor ki şu ifadenin periyodu T1, şu ifadenin periyodu T2. Gençler periyotları bulalım. Hocam bulamayız çünkü üstteki n'e bağlıdır. <laughs> Hadi n'e şey alalım, çift alalım. Tamam. Periyot yani hani üstü kosinüslerde üstü çiftse pi bölü x'in katsayısı yani a ya. Tamam. Zaten tanjantlarda hiç üste bile bakılmaz. Direkt bunun periyodu pi bölü b'dir. Diyor ki a artarsa T1 artar. A artarsa T1 azalır. <laughs> Yanlış. B artarsa T2 azalır. Evet, B artarsa T2 tabii ki azalır. Doğrudur. M artarsa M, M, M üstteki M'le bizim bir işimiz yok ki. <laughs> Yani üstteki M'le bizim bir işimiz yok. Hangileri doğrudur? Yalnız 2 doğrudur. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. ABCD dörtgenmiş. Şu açı şu açıya eşitmiş. Tamam, bu verilenleri de hemen yazalım. AB 9, AB şurası arkadaşlar 9, AD 12, AD şuraya 12 yazdım. DC 18, şurası da 18. Tamam. 9, 12 şurasının 15 olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. Bana şuradan sinüs alfayı, yani buraya alfa dersen burası da alfaya. Bana sinüs alfayı bulur musunuz? Hocam tabii ki bulurum. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten 12 bölü 15'ten 3'e böldüm 4 bölü 5. Sinüsü buldum. Adam benden ne istiyor? BCD dörtgenin alanı. BCD yani şuranın alanını istiyor. Tamam, sinüs alan formülünü kullanalım. Alan eşittir. İki kenarın çarpımı 15 çarpı 18 bölü 2 çarpı sin alfa. <laughs> Sin alfamız da 4 bölü 5'ti. Soru bitti. Hadi sadeleştirmeleri yap, soru bitti. 5'e böldüm, 5'e böldüm 3. Evet, 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 2. 3 kere 18 kaç oldu arkadaşlar? 54, 2 ile çarptık 108. Varmış şıklarda. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. AB'ye 6 demiş, BC'ye 9 demiş. Zaten bize bunları vermiş. Kosinüs ACB, yani şuranın kosinüsünü de bize vermiş. Kaç demiş arkadaşlar? 3 bölü Kök 10. Tamam. Sinüsünü de bulalım. Üçgen çizelim. Ya, boş verin burayı. Arkadaşlar bir dik üçgende adam bize kosinüsü vermişse komşu şurası da bizim alfa olsun. 3 bölü kök 10. Şurası 1 olmaz mı? Evet hocam. O zaman sinüs alfamız neye eşittir? 1 bölü kök 10'a. Tamam. Buranın sinüsünü biliyorum. Adam benden ne istiyor? Sinüs A açısı. Şuraya da beta diyelim. Yani buranın sinüsünü istiyor. Tamam. Sinüs teoremi. 9 bölü sin beta eşittir. Zaten sin beta istiyor bizden. 6 bölü sin alfa. Sin alfayı zaten bulmuştum. 1 bölü kök 10. <laughs> Soru bitti. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? İçler dışlar çarpımı yapalım. 6 tane sin beta eşittir 9 çarpı 1 bölü kök 10. Evet. Sadeleştirme yapalım. Yapalım hocam. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. Şu 2'yi de alta göndereyim. Sin beta'yı bulduk. Sin beta eşittir 3 bölü 2 kök 10. Var mı şıklarda 3 bölü 2 kök 10? Var tabii ki. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Tuğba bulunduğu noktadan kuzeye doğru 800 metre yürümüş. Şöyle bir şey arkadaşlar, 800 metre yürümüş. Sonra alfa derece dönmüş. Tamam, saat yönünde. Tamam, hiç sorun değil. Ah, saat yönünde. Ah, tamam. Alfa dönüyor ve 600 metre daha gidiyor. Gençler, alayım elime mavi kalemi. Önce 800 gitmişti. Sonra 600 daha gitti. Evet. Ve diyor ki başlangıç noktası ile son durağı arasında da 1200 metre mesafe varmış. Yani şu mesafende 1200 olduğu bize söyleniyor. Al sana 1200. Tamam. Alfa dar açısı olduğuna göre şurası alfaydı zaten. Benden kosinüs alfa istiyor. Kosinüs teoremi. Evet. Hadi. Alfanın karşısında ne var? Hatta ikişer sıfır silelim. Yani çünkü karelerini alıp eşleyeceğim ya, birbirini götürecekler. Merak etmeyin. Evet, evet, evet. Ya da kalsın. Zaten gideceğini biraz sonra göreceğiz. Bunun karesi yani 1200 çarpı 1200. Hani karesi 1200 çarpı 1200 ya. Bunun karesi 600 çarpı 600 artı şunun karesi 800 çarpı 800. Evet. Eksi 2 çarpı 600 çarpı 800. 600 çarpı 800 çarpı kos alfa. Zaten bizden kos alfayı istiyor.
Ne diyelim? Kos alfaya da K diyelim. Hiç uğraşmayalım. Ah, K. Adam bizden K istiyor yani. Hı. Şu kos alfaya K dedim. Adam benden K istiyor. Hadi sadeleştirmeler yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Her terimden bu bir terim. Bu bir terim, bu bir terim, bu bir terim. Her terimden dörder tane sıfır sildim. Bak yine aynı hesaba geldik. Yani baştaki o 600, 800, 1200 var diye ikişer sıfır silseydik aynı mantıktı. Neyse. Yani bu şekilde size göstermek istedim. 12 ile 12'nin çarpımı arkadaşlar 144. 36 artı 64 eksi 6 kere 8 48. 2 ile çarptım 96 mı? Çarpı K. K istiyor. Şu ikisini topladık, ne oldu arkadaşlar? 100. Evet, 70 100. Karşıya attım 44. Eşittir eksi 96K. 96'ya bölelim. Tamam. Tamam. 96'ya bölelim. Gençler eksiye bakmayın. Çünkü soruda diyor ki alfa dar açısı olduğuna göre, yani pozitif zaten çıkacak. Biz K'yı bulalım. Yani pozitif değerini alacağız. Yani 44 bölü 96. 2'ye böldüm. Hatta 4'e böldüm. 11. 4'e böldüm. 24. 11 bölü 24 var mı şıklarda? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Bu kadar. Büyük ihtimalle alfayı böyle algıladı. Çünkü negatif bulduk. Ama dar açı dediği için alfayı pozitif aldım ve soruyu bitirdim. Haydi. Şimdi şu ortak kenara K desem. Tamam hocam diyelim. Şimdi bana alan formülünde hani tabanlar eşit ya. Bakın tabanlar eşit. Şuran alanı A ise şuran alanı da A'dır. Zaten ortak yükseklikleri de aynı. Tamam. Bana şu A, B, D'nin alan formülünü kullanır mısınız? Yani A eşittir 2 kök 3 çarpı K. 2 kök 3 çarpı K bölü 2 çarpı sin 60. O da eşittir. Şu da aynı alan değil mi? 5 çarpı K bölü 2 çarpı sin alfa. Tamam, sin alfayı ben sana buradan bulurum. Üçgen çizerek kosinüs alfayı da bulurum. Soru bitmiştir. Hadi bakalım. 2 2'yi götürdüm. Evet hocam. Sin 60'ın kök 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Şu K'da K'yı götürsün. Zaten götürüyor. 2 kök 3 çarpı sin 60 kök 3 bölü 2 idi. Al sana kök 3 bölü 2 eşittir. 5 çarpı sin alfa. Sin alfa. <laughs> Sin alfa. Hadi bakalım bana buradan sin alfayı bulun. Şu 2 şu 2'yi götürdü. Kök 3'ten kök 3'ün çarpımı 3 5'e böldüm. Sin alfa 3 bölü 5 oldu. Üçgen çizin.
Hocam, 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 hocam. Sin alfa 3 bölü 5 mi? Ala 3, ala 5, a burası da 4. Adam kos alfa istiyor. Cevap 4 bölü 5'tir. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi BAC açısını mı istiyorsun? Yani şu açıyı istiyorsun değil mi? Evet hocam. O zaman burada bana bir kosinüs teoremi uygular mısınız? Bakın hep kare var. Dikkat ettiniz mi? Hadi kosinüs teoremi. Alfanın karşısında ne var? A var. A'nın karesi eşittir. B kare artı C kare eksi 2BC çarpı cos alfa. Şunu da karşıya atalım ve altına bu denklemi yazalım. Yani A kare eşittir B kare C kare artı kök 3 çarpı BC. Bitti. A. Şimdi izleyin. A kare A kare, B kare B kare, C kare C kare. Tamam. Şu BC de BC'ye eşitse. O zaman şu eksi 2 cos alfa. Eksi 2 cos alfa neye eşittir? Hocam şaka mısın? Kök 3'e eşittir. O zaman cos alfa neye eşit olur? Eksi kök 3 bölü 2. Ya Allah aşkına eksi kök 3 bölü 2 ise kosinüs ne kök 3 bölü 2'dir? 30. Tam da burada eksi diyor. O zaman 150. Bu kadar. <laughs> Çünkü niçin kendi bölgesi değil ikinci bölgedir. Ah, al sana 150. Soru bitti. Var mı şıklarda 150? Cevap Edirne. Tamam. Dik koordinat düzleminde bize bir fx trigonometrik fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki A, B, C'yi bulun. İşte bununla alakalı işlem yapın. Hadi yapalım. Gençler 0 bizi nereye götürüyor? B'ye. Yani f0'ımız B'dir. Onu çok iyi biliyorum. Sonra pi bölü 4 45 bizi nereye götürüyor? A'ya. Yani f45 eşittir A'ya. Bir de C varmış. Ah, pi bölü 2 yani 90. F90 pi bölü 2 90 ya. Bizi nereye götürüyor? C'ye. A bunları bulalım birlikte. Hocam buyurun bulalım. F0. X yerine 0 yazdım. Kosinüs 0 1'dir. 6 mı olur? Aa, 6. B'yi 6 buldum. Evet, kosinüs 0 1'dir. 4'ten çarptım 4. 2 de burada var. 6. 45. 45 yazalım. F 45 eşittir. 2 artı 4 çarpı 45'ten 2'nin çarpımı 90. Yani kosinüs 90. Kosinüs 90 sıfırdır. A 2 oldu. Tamam, 10'da 2 buldum. 90'ı yazalım. Bana F 90'ı bulur musunuz? Hemen bulayım. 2 artı 4 çarpı 90'dan 2'yi çarpın kosinüs 180. Aa. Arkadaşlar kosinüs 180'in eksi 1 olduğunu herkes biliyor mu? Evet hocam. O zaman burası da eksi 2. Tamam, soru bitti. Ah, yerine yazalım. Bakalım kaç çıkıyormuş arkadaşlar. <laughs> Yani sonucu kaç çıkıyor? B'yi 6 bulmuştum. Ala sana 6. C'yi eksi 2 bulmuştum. Ala sana eksi 2. A'yı da 2 bulmuştum. Ala sana 2. Hepsinin toplamı 10'dur. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.
Özdeş 12 tane dikdörtgenin kenar ve köşelerin çakıştırılmasıyla şu şekilde elde ediliyormuş. Bunun içerisine bir tane üçgen çizilmiş. Kosinüs ACB'yi istiyor. Yani şuranın kosinüsünü istiyor. Evet. Şimdi şu kısa kenarlara 1 desem. Değer yazıyorum. O zaman uzun kenar 2 birim oldu. Şurası 2, 2, 2. Şurası tabii ki 1, 1. Şurası 2, şurası 1, şurası 2. Evet. Şurası 2, şurası 2. Şurası 1, şurası 2, şurası da 1. Tamam. Şimdi kosinüs teoremini uygulayalım. 1, 4, şurası kök 17 mi oldu arkadaşlar? Evet, kök 17. Evet. Şurası 6, 36. Dur, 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 dur. 4'ün karesi 16. 2'nin karesi 4, kök 20 olur. Al sana kök 20. Şurası ne olur arkadaşlar? Şurası 6. Şurası söyleyin 3. 6'nın karesi 36 artı 3'ün karesi 9, 45, kök 45. Gençler, kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Hadi uygulayalım. Ya da dedim ki toplam farktan mı çözeyim? Hani bir köşesine M, bir köşesine ne de diyebilirdik. Gerek yok. Direkt kosinüs teoreminden yapalım. Zaten kosinüsünü direkt istiyor ya. Ah, açının karşısında ne var? Kök 17. Karesi 17. Şunun karesi artı şunun karesi. Yani 45 artı 20 eksi 2 çarpı şu ikisinin çarpımı. Yani kök 45 çarpı kök 20 çarpı cos alfa. Yani buna da k diyelim. Ah, adam bizden k istiyor. Hadi bakalım. Şu ikisini topladım. 65 mi oldu? Evet. Şu ikisinin çarpımı ne olur arkadaşlar? 30 mu? Evet. 900. Yani kökün içinde 45'ten 20'nin çarpımı 900. O da 30'un karesinden 30'dur yani. Güzel. Bakın düzgün bir şey çıktı. Yani 17'yi karşıya, 65'i karşıya sallayalım. Sallayalım. 45 mi kalır? Aa doğru, 45 kalır. 45 yanlış olmasın. <laughs> 45 diyorum ya. 48 mi? 48. Dur ya. <laughs> Bana 65'ten 17'yi çıkarsanıza ya. Ah. 15'ten 7 8. Burada kaldı 5. 1 çıktı 4. 48. Tamam. 48 eşittir eksi 60 çarpı K. Burası da eksi 48'di. 65 karşıya eksi 65 diye geçer. Eksi eksiği götürdü. 60'a böldük. K buradan kaç çıktı arkadaşlar? 48 bölü 60. Sadeleştirme 12'ye böldüm 4. 12'ye böldüm 5. Yani 4 bölü 5 var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Güzel bir soru. Soru ne diyor arkadaşlar? Önce bir soruyu okuyup adam akıllı anlayacağız. Aşağıdaki kenar uzunluğu verilen dikdörtgen biçimindeki parkın A köşesindeki hareket algılayıcı sensör varmış. Bakın şuradan bahsediyor. ACE, ACE şu üçgeni görüyormuş. Tamam. Yani gördüğü üçgen, yani gördüğü yer burası. Tamam hocam, hiç sorun değil. Sileyim burayı. Şimdi diyor ki K noktasından dur, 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 dur. Güzel bir soru arkadaşlar. Diyor ki K noktasından N noktasına parkın uzun kenarına paralel doğrultuda sabit hızla 48 saniyede ulaşan Mert. K noktasından N noktasına. Bak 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 bak, komple yolu. Komple yolu 48 saniyede gidiyormuş. Tamam. Diyor ki şu LM sensörün algıladığı bölge, yani şuradan bahsediyor arkadaşlar. Burayı da 7 saniyede gidiyormuş. Tamam. Şu KN uzunluğu toplam kaç metre? Bakın en üstte yazıyor. 16 metre. O zaman ben dedim ki 48 saniyede 16 metre giderse. Tamam. Şu arayı 7 saniyede mi alıyordu? 7 saniyede kaç metre gider? Tınının, soru bitti gibi. 16'ya böldüm 1, 16'ya böldüm 3. İçler dışlar çarpımı yaptım. X buradan 7 bölü 3 çıktı. Şurayı bulduk arkadaşlar. 7 bölü 3 metre olarak. Ben sana şurayı da bulurum. Benzerlikten. Nasıl benzerlikten? Ah, 4'ün 12 oranı. Evet, temel benzerlik oranı arkadaşlar. Eşittir. 7 bölü 3'ün, şuraya da K diyelim. 7 bölü 3'ün K'ya oranı. 7 bölü 3'ün K'ya oranı. Tamam. Bakalım K kaç çıkıyormuş. Evet, evet, evet. Aa. Şurasına K dedik. 7 bölü 3'ün K'ya oranı. Altına gözükmeyen bir var. Ters çevirip çarpılacaklar. Tamam, ters çevirip çarpalım. 4'e böldüm, 4'e böldüm. Şurada ne kaldı? 3, şurada 1. Hatta içler dışlar çarpımı yapalım ya. K ile 1'in çarpımı K. 3'ün 7 bölü 3'ten çarpımı da 7. A 7. Demek ki şurası arkadaşlar 7'ymiş. O zaman şurası da 9. 9, 12. A şurayı buldum. 3, 4, 5'in üçer katları. Yani 15. Büyük üçgende köşegeni bulabilir misin? Yani şu büyük, daha doğrusu dörtgende. Şurası 16. Şurası 12. Aa, yine 3, 4, 5'in 5 katı. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? Şurası, şurası, şurası 20 olur. Tamam, soru bitti. Adam benden şuranın kosinüsünü mü istiyordu? Evet. Tamam, kosinüs teoremini uygulasanıza. Her taraf belli. <coughs> Buradan K'yı 7 bulmuştum. Burayı sileyim. Maksat altında kosinüs teoremini yazalım. Alfanın karşısında ne var? 7. 7'nin karesi 49 eşittir. 15'in karesi yani 225.
225 artı 20'nin karesi 400 eksi 2 çarpı 15 çarpı 20 yani 300 mü? Evet. Çarpı kos alfa. A buyur. Soru bitti. Bana buradan kos alfayı bulur musunuz? Hocam hemen bulayım. <laughs> Şu ikisi dur dur dur. Şu eksi olduğu için arkadaşlar bunu böyle bir sol tarafa atayım. Atalım. 600 çarpı kos alfa eşittir. Şu ikisini topladık. Kaç oldu arkadaşlar? 625. 49 çıkaracağız. Çünkü 49'u da sağ tarafa atacağız. Bana 625'ten 49'u çıkartır mısınız? Hocam 6. Doğrudur. 11, 7, 5. 576. Tamam, 576. 600'e bölelim. Bölü 600. İşte kosinüs alfayı bulmuş olduk. Her ikisi 24'e bölünür. Üst taraf 24'ün katı, alt taraf da 24'ün 25 katı. Her ikisi 24'e bölünür. 24'e böldüm. 24, 24'e böldüm. 25. Soru bizden kos alfa istiyordu. 24 bölü 25 var mı? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş değil mi? Aşağıda şekil 1'de boyutları verilen dik üçgenler görüyorsunuz. Bunları birleştirmiş şekil 2'de yeni bir şekil oluşturmuş. X açısı diyor. Diyor ki sinüs x'in değeri nedir? Gençler. Şimdi 6, 8, şurası 10. 9, 12, şurası 15. Özel üçgenlerden. Şimdi bunu buraya taşıyalım. BD'miz, BC'miz. BC. 6 birim olduğunu görüyorsunuz. Yani şurası 6. AB 8, alasana 8. Şurası da 10, alasana 10. Şimdi DF. Bakın DF 15 birim değil mi kardeşim? Evet. 6 ise buraya kaç kalır? Buraya 9 kalır. Doğrudur. Sonra DE 12, alasana 12. FE 9, alasana 9. Tamam, yerleştirdim. Hiç sorun değil. Şimdi ben buraya Y desem. Şu üçgenden bana sinüsü bulabilir misiniz? Hocam hangi üçgenden? Şu üçgenden bahsediyorum. Yani ABF üçgenden bahsediyorum. Bana ABF üçgenden sinüs y'yi söyler misiniz arkadaşlar? Sinüs y eşittir. Karşı 8. Burası kaç çıktı? Hemen bulayım. 8. Şurası arkadaşlar kaç? 6, 9 daha 15. 8, 15, 17 özel üçgeni. Şuranda 17 olduğunu çok iyi biliyorum. Şu A, B, F.
Üçgenini kullanarak 8, 15, şurası da 17. Tamam. Şimdi ABF üçgende bana sinüs y'yi söyler misiniz? Karşı 8 birim bölü hipotenüs 90'ın karşısındaki 17. Tamam, bu da bir kenarda dursun. Şimdi geldik ACF üçgenine. ACF üçgeninde bana sinüs teoremini uygular mısınız? Bence soru bitti. Şu üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. Sinüs teoremini uygular mısınız? Hadi. 9 bölü sin x. 10 bölü sin y. Hocam sin y zaten belliydi. 8 bölü 17 idi. Evet. Ah. Sin y'yi silsem. Yerine 8 bölü 17 yazsam bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? Tamam. <laughs> Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Yani 10 çarpı sin x. 9 kere 8 72. Bölü 17. Tamam. Şimdi arkadaşlar izleyin, izleyin, izleyin. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 36. Şu 5'te paydaya atsam. Hani herkesi 5'e böler gibi. Sinüs x'in neye eşit olur? 36 bölü 85. Var mı şıklarda 36 bölü 85? Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl soru? Güzel.